Evet sevgili NCM yatırımcıları, bir kez daha sevgili Yunus Kaya ile beraber hafta başı piyasaları değerlendirme üzerine bir araya geldik. Yunus, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, iyi haftalar diliyorum.
Herkese iyi haftalar dileyelim. Bugün tabii raporunu aldık. Raporun oldukça heyecan vericiydi. Bir defa onu söyleyeyim. Özellikle geçtiğimiz haftaki sektörel bazlı genel olarak hareketlenmeler de dikkat çekerek sanki böyle yeni bir rekor gelecek havasına doğru piyasanın, endeksin yavaş yavaş bir havaya girdiğini vurgu yapmışsın. Tabii bu oldukça önemli. Burada geçtiğimiz yakın dönem içerisinde özellikle hatırlayacağımız gibi işte gri listeden çıktık. Şimdi önümüzde Moody's var. 19 Temmuz'da bir değerlendirme gelecek. Ve bu süreçte de aslında son bir aydır, bir ay aşkın bir süredir de hisse senedi tarafından yabancı çıkışı görüyorduk. Bir miktar tahvil tarafında çıkış geçtiğimiz hafta dikkat çekti. Burada şöyle sorumu toparlayayım. Yani öncelikle yabancı çıkışları tamam mı? Yani bundan sonra burada tekrar terse bir dönüş olur mu? Çünkü kendimize özgü hikayelerin biraz daha belki ön plana çıktığını göreceğiz yavaş yavaş. İkinci olarak da endekste bu 11.000'i kırabilecek miyiz? Aşabilecek miyiz? Yeni zirve gelecek mi? Ne düşünüyorsun?
Evet, kıracağız orayı. Netice itibariyle enflasyonist bir ortamda yavaş yavaş yukarı doğru gitmesi borsanın normal karşılanması gerekiyor. O yüzden yabancı da olsa yabancı da olmasa biz bunu kıracağız. Daha önce de bunu söylemiştim. Yabancı olursa daha hızlı oluruz demiştik. Yabancı olmasa daha yavaş ve şu anda o yavaş moddayız. Çünkü yabancı hakikaten 2 ayda 2 milyar dolar parasını çekti borsadan ve hem likiditeyi azalttı hem de borsadaki özellikle büyük kağıtların dışındaki kağıtlarda da çok ciddi hasara yol açtı. Bunun tekrardan toparlanması zaman alacak. Rekor kırarsak şöyle bir avantajı olur. Hani borsa rekor kırıyor bize yaramaz değil. Bir süre sonra yan kağıtlarda da toparlanma gelecektir. Tekrar onlar iyileşeceklerdir. O yüzden genele yayılmasını bekleyebiliriz. Rekor kırınca bir yandan da tabii yeni robotların da tekrar pozitif algılarını sürdürmesini bekleyebiliriz. Hatırlar mısınız? Ta Mayıs ayında 11.000'i gördüğümüz zaman biz haftalık bültene manşet atmıştık. 11.000'i gördük ama yorulduk diye. Ve ondan sonra testere moduna geçiyoruz demiştik. Hakikaten o testere mod yatırımcıları biçmeye devam etti. 2 ay boyunca ciddi ölçüde yatırımcıların hisselerinde hasar aldı ve bu süreçte yabancı ciddi parasını da çekti. Özellikle Amerikalı yatırımcıların çektiğini gözlemliyoruz ki MKK verileri Haziran sonu itibariyle bize diyor ki yabancının payı QNB Finans Banka hariç bırakırsak bir önceki ay %33 iken %32'ye inmiş. Ciddi bir gerileme, o %1'lik pay bile 1 milyar dolarlık çıkış bile bizde oldukça hasar bırakıyor. Önümüzdeki dönemde tekrardan borsaya yabancının gelmesini bekleyebiliriz. Onu da nereden biliyoruz? İyimserlik ve Türkiye'nin ekonomide sözünü tutması ki Mehmet Şimşek'in sözüdür. İşte bizim ekonomideki en önemli programımız enflasyonu düşürmek. Dolayısıyla Türkiye'nin hikayesi enflasyonu düşürmek üzerine. Geçen hafta bununla ilgili data geldi. Beklentilerin altında %1.6'lık bir artış enflasyonda. Gayet iyi. Hemen arkasından Merkez Bankası Başkanı'ndan açıklama. Yani bu data bizim sıkılaşma programımızı bozmayacaktır. Hani bir seferliğe mahsus böyle beklentilerden daha iyi gelmesi bize iyimserliğe yol açmasın. Biz kendimizi sıkı para politikasını sürdüreceğiz dedi. Bu da Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar enflasyona düşüşüne paralel olarak faizi indireceği beklentisini törpüledi. Çünkü Ekim'de, Kasım'da Merkez Bankası'ndan indirim bekleyenler vardı. Bu biraz gecikecek gibi gözüküyor. 2025'e sarkacak gibi gözüküyor. Bu da ne oldu biliyor musun? Tahvile hücum. Yani kısa vadeli tahvil faizi bizde 38'e indi. Bundan birkaç ay önce diyelim 48'lerdeydik. Yani ne zaman bakalım? Mart ayında biz 48'leri görmüştük. Şimdi 38'e geldik. 3 ay içerisinde, 3-3,5 ay içerisinde 48'den 38'e 2 yıllık tahvildeki iniş mükemmel para kazandı yatırımcılar. Zaten ilginç bir şey var. 2-2,5 aydır ciddi yabancı girişi gözüküyordu tahvile. Bunun çoğu Türk bankalarının yurt dışı bacağı olsa da yine de yabancının bir girişi söz konusuydu. İyi para kazandılar. 38 burada şimdi destek olacaktır. Neden? Çünkü zaten Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi şu anda 38 gözüküyor. 38'in üzerinde 42 piyasa bekliyor. O aralarda tutunduğu sürece faizde de dibin 38 civarı olacağını ve buralarda artık hani merkezin geçen haftaki verisinden de görüyoruz. Önceki hafta yabancıda çıkış var tahvilde. Kar satışları nedeniyle buralarda destek olacağını söyleyebiliriz. Artık tekrardan borsaya yönelme gözükebilir. Çünkü borsada da artık önümüzdeki 6 ay satın alması her zaman daha doğru olur. Piyasanın canlanmasını satın alacağını öngörebilir. Çünkü 3. çeyrek piyasanın reel sektörün en zorlanacağı çeyrek olacak. Merkez Bankası enflasyondaki aşağı gidiş için 3. çeyrekte küçülmeyi bile göze alacak bir öngörüsü var. Daha da fazla sıkılaşma öngörüsü var. Borsa buradan çıkışı şimdi fiyatlamaya yansıtabilir. Hele bir de 11.088'deki rekor kırılırsa daha canlı olur diye düşünebiliriz.
Evet, yani 11.088 önemli. Peki yeni zirve geleceğini beklediğini de vurguluyorsun. Yani burada 11.088 aşılırsa bir hangi seviyelere kadar ilk etapta beklersin? İkincisi de yani nerelerde tutunursa aslında bu ivmelenme artarak devam edebilir ya da trendin devamını beklemek doğru olur.
Valla 11.000 üzerinde gelecek ilk sırada 11.400-11.500 bandı olur muhtemelen. Arkasından da 12.000'e doğru bir seyir beklemek mümkün olabilir. Genelde 350-400 puanlık yeni rekor kırdıktan sonra bist 100 endeksinde gidişat oluyor. Onu üstüne koyarsak işte o ilk hedef 11.500 olarak gözüküyor. Orada bir düzeltme gelir. Tekrardan 11.900-12.000'e doğru bir seyir gündeme gelebilir. Şu an itibariyle bunu itici güçler henüz oluşmuş değil ama bu ay içerisinde örneğin Moody's'in not artırımı 19 Temmuz'da bekleniyor. Oradan bir değil de mesela iki kademe not artırımı gelirse daha güçlü bir artış temposunu yakalayabilir. Artı ekstra unsurlar devreye girerse daha iyimser olunabilir diye düşünüyorum.
Peki, önemli seviyeler, bunları not aldık. Burada tabii not arttırmanın gelmesi durumunda ki gri listeden çıktıktan sonra da böyle yabancı ilgisinin zaten olduğunu biliyoruz. Ki bugün basında da yansıttığı kadarıyla hafta sonu ve bugün işte Çinli büyük bir tane otomotiv devi sektörün devlerinden bir tanesinin Türkiye'de 1 milyar dolar civarı bir yatırım Girişiminde bulunacağına yönelik haber akışı oldu. Bu tür haber akışlarının bu olumlu gelişmelerle devamını bekliyor musun? Bu tür durumlarda biraz da borsa açısından bakacak olursak hangi sektörlere bu yabancı girişlerin daha çok olumlu etkileyeceğini düşünürsün?
Doğrudan yatırım bir süredir bizde zaten hasarlı. 2,5 yıldır çok ciddi bir para girişi doğrudan yatırımdan gelmiyordu. Üstelik Türkiye'den de doğrudan yatırım yoluyla veya konut alımı nedeniyle para çıkışı olduğu zaman nette sıfır hatta eksiye geçtiğini gözlemlemiştik. BYD'nin 1 milyar dolarlık yatırımı Türkiye'nin Çin'e uyguladığı işte %40 ekstra vergiden sonra gelen bir karar. Orayı bypass etmek için Türkiye'de üretecek ki ciddi maliyet avantajı olan bir şirket BYD. Kendisi üretiyor çoğu ürünü ve oradan sağladığı avantajı Türkiye'de şimdi yansıtırsa pazar payını hızlı bir şekilde artıracağını görebiliriz. O yüzden yerli otomotiv üreticileri için bir tehlike bu. Ona dikkat etmekte fayda var. Diğer taraftan farklı otomotiv yan sanayicileri için belki avantaj yakalayabilir. Orada da kendisi çoğunu ürettiği için o da bir çok faydalı olmayabilir. Ancak genele baktığımız zaman doğrudan yatırımcıların giriş sinyallerini artıracağı için pozitif olarak algılayabiliriz diye düşünmek lazım.
Peki, o zaman ben son olarak da bu haftaki tabii listemde bazı değişiklikler de var hisseler bazında. Bir de sektörlerde öne çıkarttığın yorumların içerisinde sektörler var. Bu hafta hangi sektörleri ön planda görürsün? Bir de listeni nasıl değerlendirmemiz lazım?
Özellikle son dönemde iletişim sektörü atağını sürdürüyor. Çok ciddi onlarda karlılıklar artışları gözüküyor. Ve son bir haftadır emlak konut GYO gibi GYO'da öne çıkışlar gözüküyor. İnşaatta, taş toprakta. Bu son dönemde faizlerin zirve yapmasının arkasından konut sektörüne bir iyileşme, özellikle Murat Kurum'un tekrar Çevre Şehircilik Bakanlığı'na dönmesinin arkasından bir iyileşme hamlesi olarak algılanabilir. Vergi konusunda da GYO'lara bir vergi gelmesinden ziyade temettü dağıtımı zorunluluğu gelmesi yatırımcı açısından pozitif olarak algılanabilir. Henüz tabii bunlar netleşmiş değil. Ancak borsa önden satın almayı sever. Dolayısıyla bu yöne yönelik bir hamle gözüküyor ki bu sektörler yılın ilk 6 ayında çok da cazip değillerdi. Bayağı geride kalmışlardı. Dolayısıyla hem geride kalmanın avantajı açığını kapatıyorlar hem de biraz iyimserlik beklentileriyle öne çıkıyorlar gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkürler Yunus. Notlarımızı aldık, takip ediyor olacağız. Haftaya yine birlikte olmak dileğiyle diyorum. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.